Verilen ifadede trigonometrik değerleri yerine yazarsak tanjant 30 dediğimiz 1 bölü kök 3 olacaktır. Kotanjant 45 ise 1 olduğundan eksi 1 yazarım. Artı. Sonrasında kotanjant 60 bu da 1 bölü kök 3 demektir. Artı tanjant 180 dediğimiz bu da sinüs 180 bölü kosinüs 180'den 0 olacaktır. Düzenlersem 1 bölü kök 3 eksi 1 negatif olacağından eksiyle çarpar çıkarız. Yani 1 eksi 1 bölü kök 3 oldu. Bu ifade pozitif olduğundan artı 1 bölü kök 3 gelir. 1 bölü kök 3'ler birbirini götüreceğinden sonucum 1 bulunur. Yani C seçeneğidir. İfadede verilen değerlerin trigonometrik karşılıklarını yazalım. Bakın 2 çarpı sinüs 120 yerine kök 3 bölü 2 yazarım. Eksi tan 60 yerine ise kök 3 yazabilirim. Bölü 2 çarpı sinüs 45 yerine kök 2 bölü 2 yazabilirken kosinüs 30 yerine ise kök 3 bölü 2 yazabiliriz. Şurada ikiler birbirini götürür. Payımız 0 olur. Paydamız ise kök 2 artı kök 3 bölü 2 olacaktır. 0 bölü sayı 0 olacağından cevabımız 0 bulunur. Yani C seçeneği. Verilen trigonometrik değerleri yerine yazarsak sinüs 45 kök 2 bölü 2, kosinüs 45 de kök 2 bölü 2, tanjant 135 eksi 1, kotanjant 90 dediğimiz ise 0 bölü 1'den 0'dır. Buradan düzenlersem kök 2 bölü 2 artı kök 2 bölü 2'den burası kök 2 olur. Paydamız ise eksi 1 olacaktır. Yani sonuç eksi kök 2 bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Verilen ifadede trigonometrik fonksiyon değerlerini yine yazarsak sinüs pi bölü 6 dediğimiz sinüs 30'dur. Yani 1 bölü 2'dir. Eksi kosinüs 2 pi bölü 3 dediğimiz kosinüs 120'dir. Bu da yine 1 bölü 2 ancak ikinci bölge olduğu için eksi 1 bölü 2 eksi 1 olur. Düzenlersem burası mutlak içerisinde 1 bölü 2 eksi mutlak içerisinde eksi 3 bölü 2 olur. Mutlaktan 1 bölü 2 aynı şekilde dışarı çıkar. Eksi 3 bölü 2 ise artı olarak çıkacağından burası 3 bölü 2 oldu. Düzenlediğimde 1 eksi 3 sonucum eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Sinüs 115 sinüs 180 eksi 65 derece olduğundan bu sinüs 65 derece eşittir. Burada baktığımızda sinüs 65'ten küçük değerlere bakmam gerekiyor. Bir defa şurada bakacak olursak sinüs 90 derece yaklaştıkça büyüyordu. Dolayısıyla sinüs 70 sinüs 65'ten büyüktür.
Veya kosinüs 12 bu sinüs 78 demek ki bu da büyüktür sinüs 65 diyebiliriz. Tanjant 65 90 dereceden küçük açılarda tanjant her zaman sinüsten büyüktür. Bu da büyüktür. Kotanjant 15 dediğimiz tanjant 75 demektir ki bu da sinüs 65'ten büyük olacak. Ancak kosinüs 308 dediğimiz burada düzenlersek sinüs 48'e denk gelir. Pardon, 38'e denk gelir. Sinüs 38 küçüktür sinüs 65 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Bir mutlak değerde toplamlar 0 eşitse mutlak değerlerin içleri de 0 olacaktır. Buradan 3 tane sinüs x eksi 2 eşittir 0 diyebilirim. Dolayısıyla sinüs x'im 2 bölü 3'e eşit bulunur. Veya 6 tane kosinüs y eksi 1 eşittir 0 dersem kosinüs y'miz ise 1 bölü 6 olacaktır. Benden sinüs x çarpı sekant y çarpımı istediği için sekant y dediğim kosinüsün tam tersi yani 6 bulunur. Burada yazım ifadeleri. Sonrasında sinüs x çarpı sekant y ifadesini yazacak olursam bu da 2 bölü 3 çarpı 6 demektir. Yani 4 olacaktır. Cevabımız A. Verilen eşitlikleri düzenlersem bu tanjant pi bölü 4 1'e eşit olduğundan tanjant 1 demektir. Tanjant 1 derece olur. Sinüs pi bölü 6 sinüs 30 bu da sinüs 1 bölü 2 derece demektir. Kosinüs 0 dediğimiz zaten 1'di. O zaman bu da kosinüs 1 derece olacaktır. Ben şunu biliyordum. Sıfıra yaklaştıkça kosinüs ve kotanjant artarken sinüs ve tanjant azalıyordu. Buna göre şunu söyleyebiliriz. Dar açı olduğunda her zaman tanjant sinüsten büyüktü. Dolayısıyla ben burada A büyük B diyebilirim. Çünkü tan her zaman sinüsten büyük dar açı olduğunda. Kosinüs de sıfıra yakın olduğundan büyüyordu. Dolayısıyla C de bu ikisinden büyüktür kosinüs dediğimiz zaman. O zaman C büyük A, o da büyük B'dir. Dolayısıyla bu seçeneği sağlayan cevabım C seçeneğidir. Verilen ifadeleri dar açıya çevirirsem bu kosinüs 55 demektir. Ama 3. bölge olduğu için eksi kosinüs 55 olur. Sinüs 305 dediğimiz ise eksi sinüs yine 55 demektir. Diğer taraftan tanjant 250'ye baktığımızda bu da 180 artı 70'ten artı tanjant 3. bölgeye düşer. Artı tanjant 70 derecedir. Veya kotanjant 195 yine 3. bölgeye düşer. Bu da kotanjant 15 olacaktır. Buradan hepsini sinüs ve tanjant cinsinden yazacak olursak şöyle kotanjant 15 dediğim tanjant 75'e eşittir. Sonrasında eksi sinüs 55 dediğimiz ve eksi kosinüs 55 dediğimizde şunu ben eksi sinüs 35 olarak yazarım. Bu ise zaten eksi sinüs 55'ti. Şurası ise zaten tanjant 70. Burada öncelikle C ve D pozitif olduğundan ve tanjant değeri 90'a yaklaştıkça büyüdüğünden dolayı D büyük C'dir. A ile B arasına baktığımda pozitif gibi düşünürsek B büyük A olacaktı. Ancak negatif olduğundan A büyük B'dir. C ve D pozitif, dolayısıyla D büyük C, o da büyük A, o da büyük B olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabım B küçük, A küçük, C küçük, D olan D seçeneği. X açımız pi bölü 2 ve pi aralığında verildiğinden dolayı şöyle kosinüs x'in ben sıfırdan küçük olduğunu, sinüs x'in ise sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Pi bölü 2 dahil olmadığından sinüs x'in birden küçük olacağını da biliyorum. Buna göre ifademi düzenlersem bakın şurası yani şu eşitliğin tamamı küçük sıfır olacak. O zaman eksiyle çarparım. Burası eksi kosinüs x artı sinüs x olur. Sonra şurası büyük sıfır eşitliğin tamamı olduğu gibi çıkar. Yani artı 1 eksi sinüs x olacaktır. Sinüs x'ler birbirini götürdü. Sonucum 1 eksi kosinüs x bulunur. Yani cevabım C seçeneğidir. Bütün ifadeleri dar açıya çevirirsem sinüs 125 dediğim aslında sinüs 55 derecedir 180 eksi 55'ten. Kosinüs 325, kosinüs 360 eksi 35'ten bu da kosinüs 35 derece eşittir. Tanjant 230, 180 artı 50'den bu da pozitif olduğu için tanjant 50 olur. Kotanjant 330 ise 360 eksi 30'dan eksi kotanjant 30 derece olacaktır. Şimdi buraya baktığımda şurada kosinüs 35 sinüs 55 derece eşittir. Burası tanjant 50, burası ise eksi kotanjant 30. Ben şunu biliyorum. Tanjant her zaman dar açıda sinüsten büyüktür. Dolayısıyla en büyük z. Sonra pozitif olan x ve y birbirine eşit. Yani x eşittir y. En sonunda kotanjant eksi olduğu için büyüktür t olacaktır. Dolayısıyla bunu sağlayan cevabım E seçeneğidir.
P yerine ben 1 bölü kosinüs 65 diyebilirim. R'de ise 1 bölü sinüs 44 diyebilirim. S'de ise 1 bölü sinüs 128 diyebilirim. Ki bu da 180 eksi 52'den 1 bölü sinüs 52 demektir. Sonra ben öncelikle şu kosinüs 65'e bakacak olursam veya sinüs 44'e bakacak olursam veya sinüs 52'ye bakacak olursam. Şimdi ben şunu biliyorum. Sinüs 90'a yaklaştıkça büyüyor. Şu kosinüs 65'te ben birbirini 90'la tamamlayan sinüsün ve kosinüsü eşit olduğundan sinüs 25 olarak yazabilirim. Dolayısıyla burada sıralama yaparsam bakın sinüs 25 küçüktür sinüs 44, bu da küçüktür sinüs 52. Ben bunların bir bölüsünü alırsam 1 bölü sinüs 52 küçüktür 1 bölü sinüs 44, bu da küçüktür 1 bölü sinüs 25 olacaktır. Yani dolayısıyla en büyük P, sonra R, sonra da S olacaktır. Bu seçeneği sağlayan cevabım C seçeneği.
Önce bunları birinci bölgeye taşıyalım ve hepsini sinüs ve tanjant yapalım. Bunun isminin değişmemesi gerekiyor. Bunu ben sinüs 180 eksi 19 diye yazarsam, pardon 180 eksi 9 diye yazarsam sinüs 9'a eşit olur. İkincisinde isim değişikliği olmasını istiyorum. O yüzden ben bunu 270 eksi 78 diye yazıyorum. Bu da kosinüs 70, pardon sinüs 78 olacak. Sinüs 78. Fakat kosinüs bu üçüncü bölgede eksi olacak. Tanjant 212'yi de ismi değişmesin diye 180 artı 32 diye yazıyorum. Bu da artı tanjant 32 yapacak. Kotanjant 278'in isminin değişmesini istiyorum. 270 artı 8 diye yazdım. Bu da ne oldu? Eksi tanjant 8 oldu. Şimdi eksileri kendi arasında sıralayacağız. Sinüs 78 mi büyük? Tanjant 8 mi büyük? Tabii ki arkadaşlar şu birim çemberde şöyle düşünürseniz birim çemberimiz, bu da bizim tanjant eksenimiz değil mi? Örneğin tanjant 8. Tanjant 8, 8 dereceye alın. Şu tanjant ekseni kestiği noktadan yere kadar olan uzunluk oluyor. Sıfıra kadar olan uzunluk. Ama tanjant 78, pardon sinüs 78 birim çemberi kestiği noktadan bu sıfıra kadar olan uzunluk oluyor. Tabii ki normalde sinüs 78 B tanjant 8'den daha büyük, D'den daha büyük. Fakat bunlar negatif olduğu için tam tersini alırsınız.
D B'den büyük olur. Şunu yanlış olduğunu düşünürüz. Gelelim sinüs 9'da tanjant 32 hesaplamaya. Mesela bunu sinüs 9 gibi düşünürsek birim çemberi kestiği noktadan 0'a kadar olan uzunluk sinüs 9. Ama 32 tanjant ekseni kestiği yerden 0'a kadar olan uzunluk. Tanjant 32 tabii ki daha büyük. Öyleyse sırada A var. Sonra da tanjant 32 C var. Yani B, D, A ve C. Cevabımız D seçeneği olmalı.
Birim çemberde radyan cinsinden koordinat eksenlerini yerleştirirsek y eksen dediğimiz pi bölü 2, burası pi, burası 3 pi bölü 2 ve son olarak 2 pi ve 0 diyebiliriz. Burada ayrıca ben pi'nin sayı değeri olarak 3,14'e denk geldiğini biliyorum. Burada zaten sinüs 1 küçük tanjant 1 için evet doğrudur. Çünkü tanjant 90 dereceden küçük olduğunda her zaman sinüsten büyüktü. Aynı şekilde kosinüs de kotanjanttan küçüktür. Sinüs 2 derece küçük sinüs 2 demiş. Bakın pi 3,14 ise 2 derece dediğimiz yani sinüs 2 dediğimiz aslında şuraya gelir. Bu açının sinüsü de dikkat edersek 2 derecede 0'a doğru yaklaştığından dolayı doğru büyük olacaktır sinüs 2 dereceden. Sinüs 3 dereceye baktığımızda buraya gelecektir. Yine bu da 180 dereceye yaklaşıyor. Bu da doğrudur. Ancak sinüs 4 derece şöyle 4 derece buradayken sinüs 4 dediğimiz 3. bölgeye düşer. 3. bölgede sinüs negatif olduğundan sinüs 4 derece küçük sinüs 4 değildir. Yanlış olan E seçeneğidir. Bir numaralı ifadeyi düzenlersem bakın burada sinüs 75 derece küçüktür. Tanjant 230 dönüşüm uygularsak tanjant 50 olacak. Evet, dar açıda tanjant her zaman sinüsten büyüktür. Dolayısıyla bu doğrudur. 2 numaraya baktığımda tanjant 165 bu eksi tanjant 15 derece demek küçüktür. Sinüs 110 bu da sinüs 70 olacaktır. Evet, sinüs 70 pozitif, eksi tanjant 15 negatif olduğundan bu da doğrudur. 3 numaraya baktığımızda kotanjant 10 dediğimiz küçüktür. Kosinüs 10 olmuş. Sinüs 80 yerine kosinüs 10 yazabilirim. Ancak kotanjant her zaman dar açıda kosinüsten büyüktür. Bu yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. X ve Y açılarına baktığımız zaman X ve Y koordinat ekseninde pi ile 2pi arasındaymış. Sinüs x küçük sinüs y demiş. Örnek veriyorum, x'i pi alsam sıfırdır. Y'yi 2 pi alsam sıfırdır. Dolayısıyla bu birbirine eşit olabilir. Kesinlikle doğru değildir. Bunu iptal edebiliriz. Bir numaralı maddemiz yanlıştır.
2 numaraya döndüğümüzde kosinüs x küçük kosinüs y demiş. Mesela birini pi alsak kosinüs x pi olursa eksi 1 olacaktır. Kosinüs y 2 pi olduğunda ise 1 olacaktır. Yani aslında bakın şurası 3 pi bölü 2 noktası. Kosinüs fonksiyonu bu arada hep artıyor. Çünkü eksi 1'den 0'a geliyor, 0'dan 1'e gidiyor. Kosinüs burada artan fonksiyon olduğundan dolayı bu kesinlikle doğrudur. 3 numaraya baktığımızda tanjant burada pozitifken burada negatiftir. Yani x'i buradan y'yi buradan seçtiğim andan itibaren kesinlikle doğruluk payı olmuyor. Yani 3 numaralı maddemiz yanlıştır. Dolayısıyla tek doğru olan kesinlikle B seçeneği.